Merhabalar. Önce sesimiz gelsin. Yani uzun zaman kime göre, neye göre bir uzun zaman? İşte 2 ay mı desen, 8 ay mı desen, belki de 2 yıl desen hepsi aynı şey. Bilen bilir, bilmeyen de bilir. Sayfanın ortasından konuşuyoruz. Sonda da başta da söyleyeceğimizi en başta da en sonda da söylüyoruz. Çişimiz geldi. Sıkışık durumlar. Tuvalete gideceğim. Uzun konuşma durumları biraz zordur. İşte montaj işlerinde her şeyi kesiyorsun işte. Yani az önce kullandığın kelimeyi kesersin. O kelime oradan çıkar. Ama gerçekte yaşanan şeyler o başka. Şimdi biz ne yaptık? Hatta biz şu an niye konuşuyoruz? Niye gözlük taktı? Veyahut da bu film siyah beyaz mı? Yahut da film daha böyle küçük gösterecek, daha geri gösterecek falan. İstediğin gibi oynarsın. Burada biz görüntüyü konuşmuyoruz. Anlatmak istediğimiz dertlerimiz var. Hadi bakalım şöyle bir zamanı tutalım. Oradaki saati göremediğim için. 4,5 dakika diyorum. Kars öncesi, Kars sonrası. Buradan diğer abiye de teşekkür ederim. Yani Kars'tan sonra çektiğim adlarını fazla söylemiyorum yani böyle adı tencereymiş, adı çaydan. Ya sen ne anlarsan anla işte çay içiyorsun. Bunun nereden geldiği belli. Çaydanlıktan işte ben sana ona derim ki ineğin memesinden ben sana çay getirdim. İşte anla yani ineğin memesi çaydanlıkmış yani. Şimdi bir saatte bunların açıklamalarını falan yapmayayım, yaptırma bana. Yaptırma zaten. Kafan almaz, patlarsın. Kars öncesi, Kars sonrası, Kars'tan sonra geldiğimiz zaman tekrar babam, Fadıl Efendi, Fadıl Bey ve nokta nokta başka başka başka. Ve sonra babamla bir çarşı yaptık. İşte Sirkeci, Mirkeci, Beyazıt falan. Hemen arkasından pazartesi günüydü. Bugün çarşamba. Tarih mi vereyim? İşte biraz sonra anlarsın hangi tarih olduğunu. Pazartesi günü buradan da tabii ki kınıyoruz, lanetliyoruz. Çok çok söverim, çok çok uzun uzun konuşurum, konuşmayayım. Bu bombalamaymış, işte şuymuş, buymuş falan filan olaylarına da girmeyeyim yani olay uzamasın. Kalbimizi de dilimizi de bilen biliyor, fazlasını da biliyor. Orada dursun. İşte pazartesi günü babamla çekeyim. Salı günü sağ olsun bir yanım yani. Bir yan.
Bir yan. Bir yanım bir yan. Yanmış zaten. Yananın yananı görür Allah demiyoruz. Zaten öyle bir şey demene gerek yok yani. Bir yanım yani. Bir yanım, hangi yanım olduğunun çok önemi yok. Yani solu sağa falan boş ver. Mesut Bahtiyar'dan türküler dinlediniz. Galata Kulesi ve sokaklar, lezzetler, yemek yemek falan filan. Baklava sahnesi sonunda kolunu açıyor. Yani onun montajı 26 dakikalık görüntüden 6 dakikaya doğru indirdim. 6 dakikadan sonra biraz daha çöpe attık. 5,5 dakikalık görüntüyü montaj yaptık. Konulara girerim. Girerim ve girelim. Bizi mahvetti yani. Saat sabah 6'dan beri, 6-7'den beri 12 saat falan sürdü. Yani bu InShot mudur? YouCut midir? Ya milleti alıştırıyorsunuz montaj kurguya. Ondan sonra bir sıkıntı çıkartıyorsunuz. Bir kasıtlı bir şeyler yapıyorsunuz. Neyse adını da söylemiyoruz. Yani sistem bizi çökertti yani bugün yani. Çok uzun sürdü yani. Duruyor, bir daha başa alıyorsun falan falan. Sıkıntı işte. Sıkıntının ne olduğu çok önemli değil. Tabii ki ben mutlulukla güreştim. Çok güzel bir güreş oldu. Ben memnunum. Bu yani atıyorum saat 3'te falan o civarlarda falan bitmesi gerekiyordu. 3'ten önce falan yani atıyorum yani. Ama böyle oldu yani. Ne yapalım? En azından sonunu gördük. Ben yürütüyorum. Yine söylüyorum. Kelimeleri ileri geri anlamayın. Sol elimi uzattığım zaman senin sağ eline gelmiştir. Ben senin kulağını ellediğim zaman gözlerini kapat. Ya da arkana dön dediğim zaman sağa doğru git. Boş ver sen o işleri. Boş ver. Ben yürütüyorum. Adama diyoruz ki abi diyor sağa bak diyoruz işte. Kuleden sağa bak, manzaraya bak, aşağı doğru eğil falan. Bunları kişi nereden bilecek? Çünkü kameranın ekranında ben görüyorum bunu yani. Çünkü manzarayı kapatıyor. Abi diyorum bak şu hizadan git ki diyorum aynı kamera aynen şuradan devam etsin. Çay içmeye oturuyorsun. Çay içmeye oturdum ben seni kaldırmam gerekiyor. Kaldırman için koltuktan kalkarsın. Yine bu işler başka türlü bir mevzu yani. Oralara da fazla girmeyelim. Güzel oldu sağ olsun, var olsun. İnsanlar vardır, insanlar vardır bir. İnsanlar vardır sağ olsun iki. İnsanlar vardır sağ olsun var olsun üç. Öyle vurar gidersin yani. Ondan sonra yani Galata Kulesi'ni falan hallettik. Üçüncü projemiz. İkinci projemiz Kapalı Çarşı falan gezdik. Orada döner möner Şehmuz Usta vardı işte Çemberlitaş'ta. Orada bir lezzet. Ondan sonra ciğer miğer yedik. Onların çekimleri. Ve diğer bir ilk defa çekim yaptığımız sağ olsun abimiz, babamız, kralımız. İki tane arkadaş.
O şekilde gene bir çekim yaptık. Tabii ki bu işler böyle yani. Uzaktan bakınca çimen görürsün. Uzaktan bakınca sana böyle kokusu böyle gül kokusu gelir ama yaklaştığın zaman dikenler olduğunu ve dikenin batacağını bilirsin yani. O iş katlanmak işidir yani. Ben katlanıyorum. Sen kendini görmek istiyorsan kat. Kat, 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 katlanacaksın yani. Bak kaç tane kat katlanacaksın. Yani o zaman çok fotoğraf çektiriliyor, çok fotoğraf çektiriyor olabilirsin. Ama düğünündeki çektirdiğin fotoğraflar başka. Kaldır havaya öyle baba. Bu böyle. Kaldı ki bir de oynamak yani. Oynamak çok kolay. Hiç değil. <laughs> Ya hangisi? Ya sen ne yapacaksın? Ele düşersen gül olursun. Ele düşmezsen yel olursun, kül olursun. Yani bizim hanıma da sağ olsun. Kaç dakika oldu lan? 6 dakika oldu falan. Hanım da diyor ulan diyor seninle diyor bir gün diyor. Eyvah eyvah. Ya kolay mı eyvah eyvah filmini izliyorsun sen? Otur oraya eyvah eyvah gülelim abi, izleyelim abi. Öyle yok. Hangi taraftasın? Tarafını seç. Tarafta mısın? Seçte misin? Seçici olanlar var, taraf olanlar var. Önü mü arkası mı? Nereye kadar önü arkası? Bir yerde vazgeçersin. Geçersen gidersin. Durursan çekersin. Görürsün, oynarsın. Ah dersin, ne güzel de olmuş. İstanbul mu başrollerde? Mesut Bahtiyar mı başrollerde? Hangisi başrolde? Neyi izliyoruz? Erkeği, insanı mı, beyaz şapkalıyı mı izliyoruz? Yönetmenin neyi gösterdiğini mi izliyoruz? Aşağı yukarı bildiğimiz İstanbul'a bir daha mı bakıyoruz? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Buyur bekleriz. İçeriz, çekeriz, yeriz. Sonra güler, kahkaha atar ama nasipteyse sonsuza kadar orada bir hatıra kalır. Dediğimiz gibi 19. yüzyıl aşağı yukarı fotoğraf yılı oldu. Sonra teknoloji gelişti, video kameralar falan neyse işte 19. yüzyıl fotoğraf yılı, 20. yüzyıl videoyla kamera, film, sinema. 21. yüzyıl ne olacak? Biz diyoruz ki 23.
21 ile 22'yi bırak sen, 23'e bak. Ve bunu söylerken de bizim önceden de iddia ettiğimiz gibi herkesin bir filmi olacak, sineması olacak, hatırası, pasta yemesi, baklava yemesi, çorba içmesi ne? Bu işte ya senin gördüğün dizide, sinemada bu yani. Oradaki karakter aynısını yapıyor. Sadece tuvalete giderken 5 kere çekiyorlar. Tuvalete giderken bir önden çekiyor. Tuvaletten kapıdan içeri giriyor, bir daha çekiyor. Tuvalete oturmuş tuvaletten kalkıyor, bir daha çekiyor. Bu yani. He. Bunların ücretine gelince zaten adamlar diyor ki drone çekim şudur budur. Niye ücrete geliyorsun? Sen boş ver niye ücrete geldiğimi. İşte drone çekim falan filan 2000 lira, 5000, 10.000 falan tamam. He. Figüranı oynatıyorsun. 300-500 liraya akşama kadar duruyor orada işte yani veriyor yövmiye. Tamam. Figüran ne iş yapıyor abi? Bu Mesut Bahtiyar'ı akşama kadar gezmiş dolaşmış, 26 dakikalık görüntü almış, 5,5 dakikalık klip yapmışız. Figüran bunları yapar mı? Yapar. Kaç para yaptı? 300-500 neyse işte. Tamam. Peki yaptığım bu klip ne değerinde? Atıyorum bu klibi işte bir marka yap, işte baklavacı yap. Olmadı bir işte şarkı yükle, işte o falancanın sanatçının bir klibi olsun. İstediğini düşün işte ya. Herhangi bir müzikole git işte. Müzikolde bir eğlence düşün. Fark etmez işte görüntüyü yükle işte. Hayal ne kuruyorsan ben sana bir saat anlatmayayım. Peki bunun değeri bedeli var mı? Sence var mı? Yok dersin. Var. Var dersin. Yok. Ben akşama kadar burada kapalı mekanda duracağım. Görüntüye bakacağım. Neyi girer, neyi çıkar. Tabii ben beceriksizim yani. O kadar da yeteneğim yok yani. O kadar müthiş bir Herkül değilim yani. Umurumda da değil yani. Zaten anlayan anlıyor ya. Ben şimdi tekrar tekrar aynı kanaldan kapı açmaya çalışmayayım. He. Bir asgari ücretli kaç para alıyor? 5000 10.000. Rakamın önemi yok. Bu seviye nasıl oluyor? Bu seviye. O 5 dakika 20 dakika işte klip yapıyorsun ya. İşte bunun başlangıcını sana söyleyeyim. Civciv yumurtadan çıkıyor. Daha yumurta hani tavuğun vücudunda falan onu boş ver. Yani baya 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 bir hikayeyi boş ver. Tavuk çıktı yani yumurta civciv çıktı diyelim. Yani civciv mi tavuktan, tavuk mu yumurtadan boş ver. Civciv kırıyor yumurtayı. İşte o kadar bir şey. Ama tavuk olana kadar bir zamanlar geçiyor. İşte bu montajları yapana kadar işte öyle zamanlar geçiriyorsun. Yüzlerce binlerce falan falan neyse işte. He. Abi yövmiye kaç? Git orada inşaatçıya sor bakalım yövmiye kaç para alıyor. Sırtında şey taşıyor işte falan falan. Yövmiyesiz olmaz mı? Olur. Ne olur? İşte anla sen gel dükkan boş kalmasın tamam mı? Çok fazla fazla ileri geri konuşmayalım. İşte başka mevzular daha var. Abi benim görüntümü sil. Tekrardan söylüyorum bu geçmiştekiler de tokat olsun. Kardeşim ne görüntüsü? Sen görüntüler çekilirken niye çekildin?
Gene uzun uzun anlatmayayım. Tamam. Ver yövmiyemi. Göbeğim çatladı demiyorum sana. Göbeğimin, kıçımın telleri ağardı yani. He. Allah senin belanı versin. Emek hırsızlığı, emeğe kasteden. Kardeş o zaman telefona bakma. Uzak dur. Yüzünü çek, yüzünü gösterme yani. Senin sırtın mırtın, kafan mafan herkes de var. Yani boş ver sen şimdi onu. O gıcık gıcık işleri yani. Orayı da kapı açmayayım ben sana. Tamam mı? Yani öyle bir sövdürürler ki adama. Tamam kardeş. Sen benim emeğime, günlerce, yıllarca tecrübeme, he, tamam bunun karşılığı bunu istiyorum. Bunu istiyorsan sen benden bir şey istiyorsun. Ben de senden bir şey isteyeyim o zaman. Ha, sen benden iki tane iste ama ben de senden yarım isteyeyim. Senin istediğinin karşılığı 10 bin lira. Git inşaatçı kaç para alıyor? Git eşya taşıyan kaç para alıyor? Abi ne var onda? Tamam zaten dediğin gibi şey. Ne var onda? Bir şey yok zaten. Ne kıçın havaya kalkıyor yani. Tamam o kadar insanlar vardı ama kapalı çarşılarda falan geziyoruz. Suratını çeviriyor, umursamıyor falan. O bitti. Nedir kardeşim yani? Sen padişah kral mısın sen yani? Başrol oyuncusu musun yani? Nesin sen yani? Bunu küçük adamdan kralına kadar söylüyorum. Hiçbir krallar mırallar böyle parmak parmak şunlar bunlar kaldırmazlar yani. Derler ki kesin. Baş gitsin falan neyse. Hala biz de baş kesiyorsan baş vereceksin yani. İşte buralardan da girmek istemiyorum da uzun uzun konuşmak istemiyorum. Aşağı yukarı 12 dakika falan oldu. Zaten ben şey konuşmak istiyordum. Bu Kars treni, Kars trenine binmek, Kars yolculuğu işte 5 gün 5 gece. Yani konu oraya geldi. Yani çünkü insanlar hat, hat, hadi hat ya. Hey hat ya. Hassiz ya. Ne ya ne? Çıplak mayo mu vardı da yani? Üryan mı göründün yani? Ne olay var yani? Şimdi ben önceden bisiklette de kızıyordum. Ben genelde kızmasam da kızıyorum. He, kapatalım mı? Kapattık.